2014'ten 2018'e kadar kaybeden Aziz Yıldırım değildi. 2018'den 2025'e kadar kaybeden Ali Koç değil sadece. 2014 yılından 2025 yılına kadar kaybeden sadece Fenerbahçe. Buna uyandığımız zaman, Fenerbahçeliler birbirlerine saygı duymayı öğrendiği zaman, kendileri gibi düşünmeyeni hain ilan etmekten vazgeçtiği zaman işte o Bağdat Caddesi şampiyonluk turuna çıkılacak orada. O zaman yanacak. Öbür türlü yanma ihtimali yok. Bir sene Galatasaray seyredersin, bir sene Beşiktaş seyredersin, bir sene Trabzon seyredersin, bir tane Başakşehir, bir tane başka birisi çıkar seyredersin. Biz yaşayamayız onu. Bak, en büyük sorun Fenerbahçe camiası içindeki beka sorunudur. En büyük sorun Fenerbahçeli'nin arasındaki beka sorunudur. Ya bu camiayı FETÖ yıkamadı. Galatasaray zedeleyemiyor. Rakiplerin yıkamıyor, yıkmıyor. Rakipler diyor ki kendi kendine, bizim onlara bir zarar vermemize gerek yok ki. Zaten bunlar kendi kendilerini içten yıkıyorlar diyor. Doğrular. Ben bugün Galatasaraylı arkadaşlarımla konuşuyorum. Aklı başında arkadaşlarımla konuşuyorum. Onlar aynı görüşteler yani. Hani bizim size bir eylemde bulunmamıza gerek yok ki. Siz maşallah kendi içinizde her şeyi hallediyorsunuz bizim için diyorlar. Doğru söylüyorlar.